30 senelik dostluğu 30 saniyede yerle bir edeceksin.
Karşıma geçmiş beni ihanetle suçluyorsunuz. Sonra da dostluktan söz ediyorsunuz. O sizin dediğiniz 30 yıllık dostluğun hatırı olmasa burada, benim kendi evimde bana bunları söyleyebileceğinizi mi zannediyorsunuz?
Nereye harbi?
Yeterince sabrımı zorladınız. Mesanemi zorlamayın en azından. Bir şey dökmem lazım. Kan dökmek yerine su dökmek evladır. Adamlarından haber var mı hacı?
Yok abi.
Nerede kaldı bu İskender? Hayır, depoyu basmış olsa şimdiye çoktan gelirdi.
Abi bize gelen yollarda tedbir alırız diye uzatıyor olabilir.
Tedbir aldın mı? Bak. İskender buraya gelecek olursa ilk onu öldüreceksiniz. Tatar'a evlat acısı yaşatmadan bana ölmek yok.
Tatar Ahmet'in adamları evi çeviriyorlar. Efendim bunlar her an birbirine girebilirler.
Ömer'le İskender Tatar'ın akıbeti?
İkisinden biri diğerini kaldırdı. Ama hangisi bilemiyoruz efendim.
Bileceksiniz aslanım. Bunun için buradasınız. Ömer Korkmaz birden ortaya çıkıp üçüncü kez operasyonumuza karışıyorsa nerede olduğunu bileceksiniz. Turgay.
Silahları takip et. Baba yiğidi bul.
Emredersiniz efendim.
Sen kimsin Tatar, benim kapıma adam yiyorsun?
Hayırdır, İskender mi geldi?
Ne İskender Gevaşlı? Tatar bir oyun kurmuş, burada bir karmaşa yaratıp hepimizi öldürmek niyetinde.
Benim adamlarım tembihli. Buradan mermi sesi duymadan içeri tek kişi girmeyecek. Ama bu iş çözülmeden de buradan dışarı kimse çıkamayacak.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Bir haber yok mu? Neden aradığım kimseye ulaşamıyorum?
Güler Hanım, Fuat Bey'in ekibi evi çevirmiş. İskender Bey'in gelmesini bekliyorlar efendim.
Nerede bu çocuk?
Nereye gitti Ömer?
Bilmiyorum avukat hanım. Bana bir şey sorma dedi, gitti.
Niye insan nerede Mustafa amca?
Bilsem kalacak, gitme derdim avukat hanım. Ama insan bazı şeylere engel olamıyor.
Hacı'ya söyleyeyim de bir 52 getirsin. Nasılsa akşama kadar böyle oturacağız. İstersen okey de var Tatar.
Bıkmadın mı oynamaktan harbi? Bize oynadığın sana yeter.
Bu durum hoş değil. İskender'i ara. Bu gerginliğe bir son verelim.
Eyvallah şiştim. İskender gelecekse gelsin, gelmeyecekse haber göndersin. Bizi de çektim bir girdabın içine. Çıkamıyoruz Tatar.
Ara şu Remzi'yi. İskender neden telefonlarına bakmıyormuş bir sor.
Demek boyundan büyük işlere kalkışmış ki çocuk. Mahcubiyetinden açamıyor. Fuat, altında kaldıysa yeğenim git çıkar.
Telefonu meşgul. Birazdan döner o bana.
Ya yok mu başka adamınız? O meşgulse diğerini ara. Allah Allah, Allah Allah.
Anladım. Size gelen bir şey olursa haber verirsen sevinirim. Polise intikal eden bir durum yok.
Buna da şükür.
Hüseyin Usta'ya mı sorsak? Belki Ömer ona bir şeyler söylemiştir.
Neyi söyleyecek?
Lokali yahu neyi olacak?
Nesini söyleyecek lokali? Nerede Ömer?
Bekleyeceğimiz kadar bekledik Tatar. Geldin masada bir saygısızlık yaptın. Sonra adamlarını kapıma dikip ikinci saygısızlığı yaptın. Üçüncüsüne müsaade etmem Tatar. Ya adamlarını toplayıp burada sana kesilecek cezaya razı olursun ya da ben hepinizi paketleyip göndermesini bilirim.
Hayırdır Harbi? Bisküvi mi paketliyorsun?
Benim sözüm Tatar'a. Sen niye üstüne alınıyorsun?
Üstüme geliyorsun, üstüme alınıyorum. Üstüme geleni çiğnerim Harbi.
Bizim bugün sağlıklı bir neticeye varmamız mümkün değil. Herkes sakin olsun. Tatar, adamlarını gönder. Dağılalım. Sonra hüküm vermek için yeniden toplanırız.
Yok Turan Bey. Tatar ne dedi? Bu mesele hallolmadan kimse buradan çıkmayacak dedi. Tetiği çekti. Mermi namludan çıktı. Ne oldu? Kör kurşun bize gelmekten vazgeçince mi serin kanlı olmaya karar verdiniz?
Biz burada hüküm vermek için beklemedik Harbi. İskender gelecek, durumu aydınlatacak diye bekledik.